Hoş geldiniz. Bugün sizinle Craftsman'de köy kodu göstereceğim. Hadi başlayalım. Buraya giriyoruz. S'de 3 tane H yazıyoruz. Ad da size kalmış. Ben bir şey yazmıyorum. Survivor diyorum. Başladık. İşte köyümüz burada. Burada köylüler falan var. Burası Craftsman'in en büyük köyü. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın.